Efendim şimdi Türk kuyumculuğu çok iyi noktalara gidiyor. İhracatımız her zaman artıyor ama tasarım konusunda zaman zaman eleştiri oluyor Türk mücevheriyle ilgili özellikle. Tabii bazen zaman zaman da İtalya ile karşılaştırmalar oluyor. Siz neler düşünüyorsunuz Türk mücevherinin tasarım noktasındaki ilerleyişiyle ilgili?
Ben geçmişe göre çok daha iyi noktada olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Önümüzde çok güzel örnekler var. Dünyada da mücevherimiz çok kabul görüyor. Tasarım mücevherlerimiz de kabul görüyor. Eskiden ön yargı vardı. Artık bu ön yargı gittikçe azalıyor. O yüzden böyle pozitif tarafından bakmayı tercih ediyorum. İnşallah gençler de özgün tasarımlar yapıp korkusuzca kendilerini doğru ifade etmeyi başarırlar. Önleri çok açık bence geçmiş yıllara göre, öyle düşünüyorum.
Tabii gençler dediniz. Gençlere ne gibi tavsiyeler olacak? Siz usta bir isimsiniz. Özellikle neler söylemek istersiniz? Takı tasarım bölümünde okuyan çok fazla öğrenci var.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Valla hep kalplerini dinlesinler. Tasarımda sınır tanımasınlar. Türkiye'desin, bunu yapamazsın, şunu yapabilirsin veya işte bu satmaz falan gibi ön yargılardan kurtulsunlar. Hayallerini sonsuza kadar böyle sınırsızca yaşasınlar ve yaşatsınlar diyorum. Çünkü her zaman dünyada her konuda tasarımda özgün olmak size başarıyı getiriyor. O yüzden korkusuzca ilerlesinler ve de ergonomiyi hiç unutmasınlar ve ustalara saygıyı. Çünkü bizim mücevher sektöründe ben hep söylüyorum, bir bölümü çıkartırsak bu iş tamamen biter, o da ustalardır. Tasarım olmadan da gider, taş da bulunur, ham madde de bulunur ama ustayı çıkartın, o işin bir ayağı sakat kalır. O yüzden onlara saygı duysunlar.
İçeride konferans bölümünde, panel bölümünde yine söylediğiniz İtalya ile ilgili. İtalya-Türkiye karşılaştırması çok yapılıyor. Çünkü ihracat rakamları konusunda da iki ülke aslında yarış içinde kuyumculuk alanında ama tasarım deyince biraz İtalya öne geçiyor gibi görünüyor.
Evet.
İtalya'yı yakalamak veya İtalya'yı geçmek için Türkiye'de neler yapılmalı sizce tasarım alanında?
Yine özgünlük diyorum. Çünkü teknoloji ve know-how bakımından biz İtalya kadar iyiyizdir diye düşünüyorum. Öyle biliyorum. Çünkü tam benim alanım değil. Ben biraz daha butik mücevher yapıyorum. Ama çok mücevher markasında çalıştım ve büyük firmaları da tanıyorum. Çok büyük firmalarımız var ama özgün işler çıkartmalıyız. Biz daha henüz tasarım konusunu tam çözebilmiş değiliz.
İnşallah daha iyi, vizyonu daha geniş okullardan, çok iyi eğitimlerle o vizyonu yurt dışına da açabilecek şekilde öğrenciler yetişir ki bu firmaları yeni tasarımlarla desteklerler. O zaman İtalya falan hiç yanımızda sıfır kalır çünkü bizim tarihimizde var mücevher. Ta Osmanlı'ya dayanıyor. Dünyanın en iyi ustalarını Türkiye'ye getirmişiz, İstanbul'a getirmişiz. O yüzden biz bütün ülkeleri geçeriz. Ben çok inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.